Muratcığım, tempoyu biraz hafifletelim. Bugün kafam yeterince yoğun.
Merak etmeyin Zümrüt Hanım. Her zamanki tempomuzun altında koşuyoruz. Bu ritim iyi mi?
Şahane.
Zümrüt Hanım. Merhaba Zümrüt Hanım.
Merhaba.
Ben Necip Ilgaz. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Mühim bir konuda konuşmak istiyorum sizinle.
Şimdi mi?
Şimdi.
Zümrüt Hanım, ben ileride sizi bekliyor olacağım.
Ben sana yetişirim Muratcığım. Evet, sizi dinliyorum.
Merak etmeyin. Diyeceklerim kısa. Malumunuz, çocukların evliliğini ne siz ne de biz tasvip ediyoruz.
Biz hoşgörülü ve medeni bir aileyiz. Sizin kadar katı değiliz.
Belli.
Benimle bu şekilde konuşmaya nasıl cüret edersiniz?
Ya siz? Siz bizden bir servet isteme cesaretini kendinizde nasıl buluyorsunuz?
Ben kimseden bir şey istemedim.
İstemeyin zaten. Boşuna da umutlanmayın. İki aile geceyle gündüz kadar farklı birbirinden. Gün geceye kavuştuğunu sanır. Aldanır. Diyeceğim bu evlilik bitsin. Parayı pulu da unutun.
Yoksa...
Yoksa pişman ederim sizi. Pişman olursunuz Zümrüt Hanım.
Annen sana karşılık oğlumdan yirmi milyon istedi. Haberin var mı küçük hanım? Annen seni sattı.
Sen o kadar etmezsin.
En iyisi biz bu namüsait karşılaşmayı olmamış farz edelim. Hı?
Niye?
İleride yüz yüze bakabilmek için.
Bakın Zümrüt Hanım, biz Anadolu insanıyız. Bizde dünür olmak, kız almak, kız vermek önemlidir.
Yeğeniniz bunun farkında ki karısının ailesine yardım etmeyi teklif etti.
Bu işler onun kararıyla olmaz. Ben onay vermeden Çınar'ın kararı hayata geçemez.
Göreceğiz.
Düştüğünüz yerde kalacaksınız Zümrüt Hanım.
Nezaket sınırlarını aşıyorsunuz.
Sizin gibi bir kadının kızı için değil yalınızı kurtarmak, boğazdan kum tanesi bile çıkarmam ben.
Çok çirkin sözler bunlar. İleride pişman olacağınız sözleri sarf etmeyin. Kimin ne zaman ne olacağı belli olmaz.
El mi yaman, bey mi yaman ha?
O dediğinizi bilmem ama pokerde son kart açılana kadar herkes susar.
Kimi koydun kumar masasına? Kızını mı? Kaybedeceksin. Hiç umutlanma.
Annen sana karşılık oğlumdan yirmi milyon istedi. Sen o kadar etmezsin.
Bunu nasıl yaparsın? Çınar, yüzüne nasıl bakacağım şimdi? Bakamam. Bakamam artık. Aşkımızı kirlettin Çınar.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Lalem evde misin? Sesini duymak istedim. Aşkım hadi aç telefonu.
Toplantı öncesi seninle konuşmak istedim. Nasılsın Çınar?
Olan biten ortada. Nasıl olayım?
Biliyorum. Çok da üzülüyorum. Ama sen de biliyorsun ki her şey abimin iki dudağının arasında.
Amcamı ben de iyi tanıyorum. Ama benim kararım kesin. Gerekirse benim olanı alır, çeker giderim.
Yapma. Aşkına sahip çıkıyorsun. Bu güzel. Ama ipleri koparmadan önce bir dur. İyi düşün. Arkanda neler bırakıyorsun? Sen benden daha iyi bilirsin.
Benim malda mülkte gözüm yok ki. Ben aşkımın, mutluluğumun peşindeyim.
Ama Çınar, arkanda bıraktığın sadece mal mülk değil ki. Annenle, amcanla, hepimizle bağın kopacak.
Amcamın kararının ne olacağı malum. Ama Mehmet'in ve senin kararın da benim için önemli.
Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Halayım ama birlikte büyüdük. Ben senin ablan sayılırım. Seni yerden göğe haklı buluyor olsak bile lehine oy kullanmamız zor.
Farkındayım.
Dışarıdaki bütün programlarımı iptal ediyorum ona göre. Peki efendim. Ah.
Valide Sultan, erken dönmüşsün.
Münasebetsiz bir karşılaşma oldu çünkü.
Hayırdır?
Necip Ilgaz yolumu kesti.
Bak sen, derdi neymiş?
Çınar'ın verdiği yardıma engel olacakmış şark kurnazı.
Eğer ipler o şark kurnazının elindeyse vay halimize.
Ekrem, zaten sinirlerim bozuk. Ne olur desen üstüme gelme.
Dua et senin damat dişli çıksın.
Oğlanın ailedeki durumunu. Bir yolunu bulup Lale'ye sormak lazım.
Sor soruştur, boşuna umutlanma.
Yoksa bu masal biter değil mi?
Biter.
Evet, bitirelim bakalım şu işi. Çınar nerede?
Asistanı çağırmaya gitti. Nasılsın abi? Dinlenebildin mi biraz?
Dinlenmek?
Sabah yalıda kaldın, dinleneceğim biraz dedin ya.
Dinlenmek bize haram. Bir edepsize haddini bildirdim.
Ben ne yapacağım Allah'ım? Hayır Çınar. Hayır.
Sizi bekliyorlar efendim.
Beklesinler. Geliyorum. Ayşe Hanım, bu arada kaldığım rezidansın resepsiyonu bağlasınlar bana.
Tabii efendim.
Neden Çınar? Neden? Bana değer biçilmesine nasıl izin verdin?
Beni çağırtmışsınız.
Lale telefonunu açmıyor.
Ben ne yapabilirim?
Belli ki benim telefonumu açmıyor. Bir de sen dene.
Ya bıktım senden talimat almaktan. Gerçekten. Onu ara Yeşim. Bunu sor Yeşim. Şunu benim için öğren Yeşim. Sıkıldım artık.
Çınar'ın bana verdiği bir söz var. Aptal. Eğer bu çocuk ailesinden ayrı bir hiçse hemen bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Ne yani? Lale'yi arayıp bunun sondajını mı yapayım?
Evet. Çünkü zamanımız daralıyor. Artık bizi kimse kurtaramaz. Bu sefer kapının önüne koyuverirler. Hadi.
Daireyi açtırıp bakın lütfen.
Tamam efendim, merak etmeyin. Şimdi açtırıyorum kapıyı.
Toplantı için bir kez daha hatırlatmamı istediler efendim.
Tamam, geliyorum. Bu arada önemli bir telefon bekliyorum. Toplantı odasına bağlasınlar.
Derhal efendim.
Lale Hanım, Lale Hanım. Lale Hanım içeride misiniz? Lale Hanım.
Hiç ses gelmiyor. İçeride yok sanırım.
Açalım. Lale Hanım, iyi misiniz? Lale Hanım. Çok affedersiniz. Eşiniz size ulaşamayınca merak etmiş. İyi misiniz? Lale Hanım.
Geciktin.
Çok daha mühim işlerim vardı.
Bu toplantıdan da mı önemli?
Evet. Başlayalım mı?
Görünen köy kılavuz istemezmiş. İstersen başlayalım.
Değerli yönetim kurulu üyeleri, konu malumunuz. Kısaca söylüyorum. Taşkıran ailesinin banka borcuna karşılık yirmi milyon dolarlık teminat olunması konusunu oylamaya açıyorum. Sorusu olan yoksa hemen oylamaya geçelim.
Benim oyum red.
Bizim oyumuz da red.
İşin rengi belli oldu. Bu zaten beklediğim bir sonuçtu. O zaman ben de...
Affedersiniz. Beklediğiniz acil telefon Çınar Bey.
Ver.
Eşiniz dairenizdeydi Çınar Bey. Yardım istemedi ama doğrusu pek iyi görünmüyordu.
Hasta filan mıydı?
Anladım. Teşekkür ederim. Benim çıkmam gerekiyor. Karar ortada. Her şeye rağmen bu teminat verilecek. Ece Hanım, gerekeni yapın lütfen.
Neyin gerekenini yapacakmış Çınar? Söylesene bana.
Hissemi alıp holdingden ayrılıyorum.
Neyin uğruna? Neyin uğruna?
Aşkım uğruna. Sevdiğim kadın uğruna. Şimdi anladınız mı beni?
Hoş geldiniz hanımım.
Hoş bulduk.
Sizi çok merak ettik.
Alışverişe gittim. Şunları odama çıkarıverin hepsini.
Tamam hanım.
Ben bugün çıkmayacağım, evdeyim.
Baş üstüne İkbal Hanım.
Oh, ayaklarıma kara sular indi.
Belli çok dolaşmışsınız hanımım.
Keyfim yerine geldi. Etraf tenhaydı. Kesem de dolu. Ben dolaşmayayım da kim dolaşsın?
Bunun anahtarlarını ver. İşim acele.
Ay çok güzel şeyler almışsınız hanımım.
Ee, hep Cemoş'un diktiklerini giyecek değiliz ya.
Aa, kulpsuz çanta da almışsınız hanımım. E siz hiç böylesini kullanmazdınız.
Heves ettim aldım. Aman bu ne böyle? Koltuğunun altında dörülmüş çarşaf taşır gibi. Eh, dur sen bana şu papuçları ver, papuçları. Oh! Onları değil, şunu şunu.
Aa, bunlar daha önce giydiklerinize hiç benzemiyor hanımım.
Bunlara da heves ettim.
Benim de telefonlarımı açmıyor.
Allah Allah. Ne oldu bu kıza? Çınar'ı ara, ona sor.